Ada bak yapıyorum, sakın bozma bir daha. Bunu böyle yapayım, şöyle iyice bastırayım. Ada hayır Ada. Ya Ada ya. Arkadaşlar Ada'ya harika, birbirinden güzel muhteşem Kinetix kum aldım. Hem de kaç tane aldım biliyor musunuz? Bir sürü bir sürü Kinetix kum aldım. Bakalım Ada bunları görünce ne yapacak? Ve üstelik içerisinden böyle şekiller, kalıplar geldi. Hazır mısınız bizimle rengarenk Kinetix oynamaya? Hadi gidelim o zaman, Ada'ya sürpriz yapalım. Bu sefer de kamyonu Ada'nın üstüne ben süreceğim. O görür gününü. Düt düt. Düt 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 düt. Ada ben geldim. Ben geldim. Aa, Ada ne oldu, neyin var?
Kumum çok az ve çok eski. Şuna baksana anne, çok az.
Ay bakayım Kinetix kumuna. Ay evet, çok az gerçekten. E ne yapacaksın Ada, sen de bununla idare et.
Ama anne.
Bak burada ne var? Sana rengarenk pembiş pembiş Kinetix kum aldım.
Ama sen bir tane almışsın.
Bir tane, yo bir tane almadım. Bu bir.
Aa.
Bu iki. Bu üç.
Hey.
Bu da dört. <laughs> Dört tane pembe Kinetix kum aldım.
Hey.
Üstelik bir de burada neler var. Gel gel gel. Bak hepsi kamyonetin içinde. Bunlar da kalıpların.
Bu kalıp merdiven.
Evet. Evet, merdivenli kalıp. Başka neliymiş kalıplar? Ben bakmadım da kalıplara.
Bir tane de çatılı. Yaşasın.
Aa, kızım buraya niye döküyorsun? Şaşkın seni ya. Bak şimdi kalıplarla oynamaya başladı arkadaşlar. Ada hadi kumlarını da açalım. Hadi hadi koş koş getir hepsini. Hepsini alalım arkadaşlar. Bak eskiye hiç bakıyor mu? Eskiye bakmıyor arkadaşlar. Gözü yenilerde. Sizin gibi bütün çocukların gözü yeni oyuncaklarda değil mi? Hadi bakalım Ada. Ambalajını açtık. Dur dur bir saniye. Arkadaşlar bu bizim kum havuzu tepsimiz zaten.
Pembiş pembiş.
Böyle bir aparatı oluyor. Yeni kum, kinetik kum aldığınızda. Ada şunun güzelliğine bakar mısın?
Evet, çok güzel. Anne çok güzel.
Evet arkadaşlar çok güzel. Ada elim pembe oldu benim. Senin pembe oldu mu?
Benim de.
<laughs> Evet boyası çıkmıyor arkadaşlar. Sadece kumu yapışıyor. Bakar mısınız? Çok güzel. Çok kaliteli çıktı Ada. Hadi hepsini buraya dökelim mi?
Alır.
Arkadaşlar biz bütün paketleri açmaya karar verdik.
Hepsini dökeceğim, hepsini dökeceğim anne.
Hepsini dökeceksin. Tamam hepsini dök bakalım. Ada ama yavaş yavaş dök. Dışarıya taşırma da araya gitmesin. Çok güzeller çünkü. <gasps> Çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız?
Ve sonuncu.
Ve bu da sonuncu. Ay ay Ada dışarıya dökülmeye başladı. Arkadaşlar fazla almışım galiba. Abarttım mı Ada sence?
<laughs>
Küvet az geldi gibi Ada buna.
Ay evet.
Evet küvetimiz az geldi. Ada nasıl yapacağız? Barbie'lerine nasıl burada park oluşturacaksın, oynayacaksın? Kalıplarla da oynarsın.
Ay Ada dökülüyor sanki. Arkadaşlar eyvah eyvah. Bize daha büyük bir kap lazım. Ada ne yapsak ki?
Küçük kap daha iyi.
Hayır küçük kap daha iyi değil kızım, dökülüyor. Daha geniş, daha rahat oynarsın.
Bir şey olmaz.
<laughs> Arkadaşlar bakar mısınız? Hemen oynamaya başladı. Diğer kalıpların nerede? Diğer kalıplar nerede? Ada onları da hemen yerleştirelim, alalım. Bütün kalıplarla birlikte oynarsın.
Oo, anne. Hadi ben daha büyük bir şey getireceğim.
Daha büyük bir şey mi? Aa kızım ne yapıyorsun? Aa, bu çok iyi bir fikir. Ada havuzun içine mi dökeceksin?
Evet.
Arkadaşlar gerçekten de.
Ya da ıslak bir keçi.
Evet olabilir, havuzumuz çok amaçlı.
Ama ilk önce bunları yapacağım.
Önce onları yapacak, sonra havuza mı devireceksin?
Evet.
Tamam hadi bakalım şekilleri yapalım arkadaşlar. Sonra kumumuzu havuza devirelim. Ada içine sen de girebilirsin bu havuza devirirsek.
Biraz daha. Evet.
Evet içinde oynarsın, ne dersin? Barbie'lerini de koyarız böylece. Evet Ada şekillerini yapıyor şu anda.
Bak.
Aa çok güzel, bu da çatısı bak. Bence bu çatıyı bu kulenin içine koyacaksın, üstüne koyacaksın. Yap şimdi bak, şöyle alan açalım. Demiştim sana burası çok alan dar oldu diye. Eyvah devirdim, eyvah. Ada yıkıldı.
Ya anne ya of.
Ya kazayla oldu Ada. Ada kazayla oldu. Ada yeniden yaparız. Üzülme tamam mı? Hemen yapacağım.
Sakın bir daha elleme.
Tamam Ada çok sinirlendi arkadaşlar çünkü gerçekten haklı, yanlışlıkla devirdim. Tamam sen merdivenini yap, ben de tekrardan şu şeyini yapayım, çatısını yapayım, tamam mı? Evet. Ay buna bir prenses lazım ama. Dur bakalım prenses kim olacak Ada? Evet bu şatonun prensesi kim olacak acaba? İşte yaptım. Ada bu sefer bozmayacağım, söz yaptım. Ada ne yapacaksın biliyor musun? Bak merdiveni de buraya koyacaksın, kenarına koyacaksın.
Yok şuraya sanırım.
Tamam evet kenarına dök. Evet burası merdiven. Dur, dur hemen birleştirelim arkadaşlar.
Bu da kule.
Hayır kızım bak buraya koyacaksın onu. Merdivene değil. <laughs> İyi istediğin gibi oyna. Hadi şimdi havuza dökelim, havuzda oyna.
Merdivenden buraya çıkacak işte.
Tamam hadi havuza dökelim şimdi, havuzda oyna, tamam mı? Hepsini dökebilir misin? Aslında benim bir fikrim var ama bak bak nasıl atıyor. <laughs> Aslında benim bir fikrim var ama dur tepsiyle. Tepsiyle dökelim kızım, yerlere dökülüyor. Bak yine arkadaşlar böyle döküldükçe araya gidiyor Ada sonra. Yavaş Ada yavaş. Yavaş, hepsi döküldü mü bakayım. Tamam aferin sana. Heh, işte artık burada geniş geniş oynarsın Ada, nasıl? Barbie'lerini de getirsene. Birkaç tane de Barbie Chelsea getir. Hatta burası Barbie'nin kulesi olsun mu? Barbie'nin kulesi yapalım. Ya benim bir fikrim var ama Ada güzel oynarsan izin veririm. Ara sıra bazen bu parkenin üstünde de oynayabilirsin. Kalıplarını dökebilirsin. Ama bazen tamam mı? Güzel oynarsan. Tamam mı?
Tamam.
<laughs> Bakıyor öyle. Hayır sakın. Ada sakın atma. Arkadaşlar Ada üstüme kinetik kum atıyor. Sakın Ada. Her taraf kum olur. Bak şimdi ben kuracağım. Ada sen hiç karışma şimdi. Sen o kalıplarını al. Diğer kalıpların var ya Ada bak şu çekmecede şurada. Oradan kalıp getir. Sen hiç karışma.
Yok.
Ben prensesin şatosunu yapacağım şimdi arkadaşlar.
Ben de prensesin motorunu yapacağım.
Bakın şimdi. Motorunu mu yapacaksın? Tamam yap bakalım. Ada! Ya ama Ada ya arkadaşlar öf ya Ada ya.
Niye bozdun? Ben de seninkini bozarsam görürsün bak gününü. Arkadaşlar ya bozdu. Kız bozma, sana yapıyorum. Ada Barbie'yi getireceğim. Barbie, Elsa'yı getireceğim. Elsa prenses ya, onun şatosu olsun. Şaşkın ya. Bozdu her şeyi. Dur şunu şöyle alayım. Ada bak yapıyorum, sakın bozma bir daha. Bunu böyle yapayım, şöyle iyice bastırayım. Ada hayır Ada. Ya Ada ya. Arkadaşlar gıcık gıcık işte. Görüyorsunuz bana sataşıyor.
Otur.
Tamam al, heh, al işte, al işte. Al bozdum işte. <laughs> Tamam bu iş kavgaya gidecek. Tamam ikimiz de son verelim Ada buna. Tamam son veriyoruz, kavgaya gidecek. Yoksa kavga edeceğiz arkadaşlar. Az kaldı. Bir bakmışsınız bütün oda kinetik kum olmuş. Ada bana atar mı atar üstüme. Tamam sakın sakın.
Kartopu.
Ada hayır, kartopu değil o. Ada sakın atma. Ada hayır. Ada tamam tepsini at. Tamam oraya at. <laughs> Ay arkadaşlar çok fena. Alana bakar mısınız? Dur ben biraz daha geri gideyim de senin oyun alanını göstereyim Ada. İyice sokuldum dibine dibine. Arkadaşlar bakar mısınız? Böyle oynuyor işte. Bak yapıyoruz. Son kez şatoyu yapıyoruz. Tamam. Son kez şatoyu yapıyoruz arkadaşlar. Ada ben yapacağım. Bak ben yapacağım. Sen bir tane şatoya prenses seçeceksin. Kötü kalpli şeyde kraliçe de prensesi şatoya hapsetmiş olsun mu?
Olur.
Olur. <laughs> Çok hoşuna gitti. Olur. <laughs> Tamam dur şimdi. Diğer malzeme merdiveni de yapıyorum. Merdiveni de yapıyorum. Ada merdiveni sen doldur anneciğim. Bu merdiven şey çok zahmetli. Ben tek elimle yapamıyorum.
Zahmetli.
Hani bunun şeyi nerede? Heh. Evet. Ada merdiveni sen yap. Hadi Ada acele et hadi.
Evet.
Ada bak harika bir oyun. Prenses oyunu oynuyoruz.
Anne bak ne yaptım.
Aa tren. Ay prenses yoksa trenle mi kaçacak Ada? Bak bak şimdi Ada bak bak.
<laughs>
Bu da çatısı bak. Ay ay hadi. İşte gördün mü bak. Merdiveni de yanına yapacağız, tamam mı? O zaman kule gibi olacak. Hemen merdivenini kinetik kumu dolduruyorum.
Kartopu.
Ada hayır. Ada sakın atma.
Ya.
Ada sakın. Ada. Aa Ada. Kar topları bak yuvarlak yuvarlak etrafa koyabilirsin.
Olur.
Evet prensesin şatosuna pembe kar yağıyormuş. Zavallı prensesin tek dileği pembe kar görmekmiş arkadaşlar. Biz de pembe kar yapalım. Prensesimiz mutlu olsun. Bence böyle oldu şato. Ada şato böyle oldu. Dur ben şu yukarıya da koyacağım ya bir tane. Ada bastırma. Hayır. Ada bak. Vallahi giderim bak. Hepsini geri veririm. Geri iade ederim. Firmayı ararım, alsın götürsün. Aa. Dur. Dur buna da yapıyorum Ada bak.
Araba yapıyorum ben.
Ada bak karışma sakın. Dur şuraya da yapacağım. Ay şato çok güzel oldu. Dur. Ay ay ay. Arkadaşlar eğer devirmeden, bozulmadan koyarsam.
Ve işte. Ay ay.
Ay koydum galiba. Ay koydum. Ada çok güzel oldu. Ada hayır Chelsea getirelim. Koş Chelsea getir bana. Koş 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 koş. Çabuk. Kızım yavaş. Ay şaşkın düştü. Kızım kafanı çarparsın.
Tamam, komple Chelsea çekmecesini getirebilirsin. Ada çabuk acele et. Ay Ada, dinozorlar var ya, Talha'nın dinozorları. Hayır, sakın sakın kuma koyma. Ada, Talha'nın dinozorları var ya. Arkadaşlar ya, ben oynamıyorum ya.
Tamam tamam.
Ada, Talha'nın dinozorları var ya, o dinozorlardan da şey yapalım mı? Prensesi koruyucu canavar yapalım.
Olur.
İşte bak, bu prensesin şatosu. Tamam mı? Bu da prensesin köpeği olsun mu?
Prensesin burasına kar yağıyor.
Aa, pembe kar yağmaya başladı şatoya. <laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bye bye.
Hoşçakalın.